Sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Mad City. Arkadaşlar. Hırsız olduk arkadaşlar. Bugün hapishanede sizlerle birlikte kaçacağız.
Joker diğer arkadaşım. Aa, bu galiba Joker'i.
Arkadaşlar şöyle gidelim.
Oyun içi arkadaş.
Şöyle çöp var mı çöp?
Aa, El Primo aldırdı. El Primo, El Primo.
Şöyle çöpe bakalım.
Dur ben de değiştireyim. Ben de yapayım. Hangi karakteri seçeyim diyor halen daha ama. Şimdi adama eksi kupa yedirteceğim. Hı.
Tornavida geldi arkadaşlar.
Bir de eksi gelsin.
Arkadaşlar biraz kasıyor. Tabii ben bunu telefonda çekiyorum arkadaşlar. Abi sen de bit artık.
Oh yes.
<coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Aa, odun çıktı.
Oha.
Çabuk elimden bırak.
Zaten
Ah, bu da karıştırıyormuş.
Ya git ya. İstemiyorum. Rahatsız etmem size.
Şurada saklanalım.
Ama bir şey diyorum.
Piston.
Hiç kimse oyun oynamıyormuş.
Tabanca bulduk arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Oha bak. Oha bak.
Tamam arkadaşlar. Şöyle girelim.
Beyim. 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 Arkadaşımız golü yedirdi çoktan.
Buna bakalım.
Yedir kardeş.
Buradan başka olalım. Polis olalım.
Ahmet sen.
Şuradan silah alalım. Ne alalım? Kardan alalım. 300 Robux mu? Ne alalım?
Acaba ne olacak?
Yok, şunu alalım biz. Aynen.
Oha.
Bir de şunu alalım.
Ben de savaşçıyı alacağım bugün.
Ercan sessiz. Boş yere sıkalım. Neyse arkadaşlar, boş verin. Biz şuradan taramalıyı alalım da daha ne isterseniz isteyin. Acaba taramalıyla ilk defa nasıl oynayacağım? Açalım. Sireni de açalım. Bu nasıl bir araba sürüş? Bundan çıkalım arkadaşlar biz. Görüşürüz. Kışkırtma olsun diye yaptım arkadaşlar. O ne? O ne? Biz şuraya girelim arkadaşlar. Kendi arabamızı kuralım. Olmuyorsa tamam. And drive. Gel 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 gel. Toparla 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 toparla. Aa. Ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar en iyisi biz şurada çıkalım. Biz hero olalım, hero aynen.
Yok, bu değil. Hero. Aynen arkadaşlar, biz hero olalım, daha iyi olur. Tamam, ne yapalım? Bu olalım. Abi çık ya. Alınmıyor bu tabii ya. Ne oldu şimdi? Biz buz olalım arkadaşlar. Buz adam. 7 olduk arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Hem öldük hem 7 olduk. Neyse biz buzu seçelim arkadaşlar. Hadi bir al şunu. Ya al. Oo arkadaşlar. Araba açtık. Hemen şuradan gidelim de arabamızı spawnlayalım. Aa, yeni silah da kazandık. Şöyle yapalım ki yükseğe gidelim. Bir daha yükseğe gitmekle uğraşmayalım. Şöyle. Ne güzel silah skinimiz oldu arkadaşlar. Telefon menü. Spawn, Camaro. Git. Git. Şimdi arabamızı düzenleyelim. Evet, o taraf. Diğer tarafı istiyoruz biz. <coughs> Bunu nasıl düzenleyeceğiz? Arkadaşlar arabamızı nasıl yapacağız şey? Ben onu bir unuttum.
Bu değil. Bu da değil. Olmuyor arkadaşlar. Unuttuk. Geçelim şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar, uf, arkadaşlar kırdık. Kırdık döktük etrafı. Bir de çimende gidelim. Reset çekmek istiyorum ben. Reset daha iyidir ölmekten. Reset. Şu kostümü giyelim oynayalım. Yaptım. Arkadaşlar şöyle almaya çalışıyorum ama almıyor. Al. Arkadaşlar bir videomdan sonra geldik. Bugün sizlerle birlikte silah tasarımı kazandık ve araba tasarımı kazandık. Bu videoya 7 like 10 abone gelirse sizlerle birlikte yeni video daha gelir Super Hero'da. Görüşürüz. Yanlış dedim ama arkadaşlar olsun. Görüşürüz. Like'lar gelirse yeni video geliyor.